Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, yine bir Minecraft oynama videosu geliyor. Şimdi bugün Buğra var yanımda, Nisa var ve Esma var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Arkadaşlar şimdi e, burada işte ben size
Herkes bir yer kazıyor.
bu kim? Buradaki prolar.
Herkes bir yer kazıyor.
Buralar benim.
Evet, herkes bir yer kazıyor ama ne yapmaya çalıştıklarını hala anlayamadım.
Vallahi var burada.
Merhaba.
Lav var burada. Evet, buradaki de Esma, bakın arkadaşlar. Arda ne? Arda sen neredesin?
Lav geliyor arkadaşlar.
Burada
Ben de Buğra'nın arkasındayım.
tamam gel.
Nisa abla gelsene.
Evet, buradan maden açmak gerekiyor ama.
Bir dakika arkadaşlar, ben yanına, çünkü ben Arda'yı arıyordum. Şöyle aralardan aralardan geçelim şu tarafa doğru arkadaşlar. Yalnız benim şimdi ben burada kaybolacağım.
Ya Nisa abla arkamdan çekil.
Nisa ablam ben ta neredeyim? Arkadaşlar bunlar yalnız bayağı kazmışlar.
Kırmayın altını, bir dakika kırmayın. Bir dakika daha kırma. Kırabilirsiniz. Yukarı gelmek için kırın. Ben kırdım. Hah, gelin.
Evet arkadaşlar, şimdi bir yer açtı bunlar.
Esma çekil.
Evet arkadaşlar, burada bir maden gibi bir şey bulduk arkadaşlar.
Abi çekilin. Ya
Evet, buraya bir maden gibi bir şey bulduk arkadaşlar. Şimdi buraya girdik. Kaç kişi geldi buraya? Şimdi hepiniz geldiniz mi?
ben şu an ya, bur oradayım.
Yo. Ya Arda sen ne yapıyorsun?
Ben aşağı blok atıyorum, bir dakika. Buraya gel de yanımıza. Bak bu kırdığım yeri kırın.
Evet, ben senin yanındayım şu an.
Kırın orayı.
Nisa abla bir çekilsene sen.
Sen bir çekil de kırayım ya da ben çekileyim sen kır.
Hayır sen çekil.
Ben size aşağı blok atıyorum bak. Blok.
Sen benim altımdan gele dur.
Buradan çıkabilirsiniz.
Şşş.
Aha bak geldiniz. Bak buradan ben size blok attım.
Ha ben nereden geleceğim?
Allah.
Nisa abla benim benimkini kırarak gel.
Evet evet, onu kırdığı yerden gel Nisa. Ne vuruyor? Tamam çekil şimdi. Çekil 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 çekil. Çekil oradan.
Ya Nisa ablam bir gelsin hadi.
Nisa blok kalmadı. Arta blok lan Nisa. Esma.
İyi de bende blok yok bir kere.
Dur geliyorum bir dakika.
Dur ben atayım.
Ben geliyorum aşağı yardıma. Ya niye geldin ya?
Düştüm ya.
Allah Allah!
Dur bir dakika.
Ya niye geliyorsun ya? Sana geldi ya mı oldu Esma?
Ya
Nisa ben sana buradan blok attım.
Arkadaşlar daha yeni bir tatsız bir olay oldu.
Esma yüzümüzü kapatıp gidiyor yarabbim.
İyi de ben blokları niye alamıyorum?
Gel. Şurada. Envanter mi buldun, ne yapıyorsun? At blok atan bloklardan.
Dur. Bir dakika.
Alın. Size altmış dört blok atıyorum.
Tamam tamam geldi, aldım, bir dakika.
Kırardı o bana elli altmış dört blok yok.
Tamam bekle. Al ben sana bir altmış dörtlük daha atayım bir dakika. Atmayın, ben sana şunu atayım. Şu beşli atayım.
Beşliği ne yapayım?
Bekle ben sana daha kıracağım burada. Şuradan biraz yer kır da blok, blok kasak. Blok kır sen buradan kendine blok al.
Benim de var elimde.
Ben sana topluyorum bir dakika Nisa.
Benim elimde var, atayım mı?
Yok yok atmaya gerek yok.
Düştüm.
Git kendine blok.
Sabahtan beri mesaj atıp duruyorlar. Video saatimiz geldi, gelmiştir video saatiniz diye.
Tamam gel gel Esma.
Tamam tamam bende var.
Nisa al.
Tamam. Ya gerisini ben hallederim ya. Tamam, bir altmış dört oldu zaten.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Dur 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 ben de çıkacağım. Dur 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 dur.
Buraya gelsene.
Buradan çıkıyoruz bir dakika Nisa.
Ben buradan yeni yol aldım.
Çık Nisa sen de.
Dur ben, ben bir çıkayım. Dur, blok koya koya çıkıyorum.
Çık önden. Aynen aynen çık.
Sen şimdi şey yapma ama.
Az da önden git. Ha, tamam çık. Ben yavaş yavaş senin altını kıracağım.
Lav buldum. Hani burada olur.
Burada bir dakika ya.
Bakın lav buldum.
Vay be. Be- Arda'yı bekleyin ya. Kırıp durmayın çocuklar.
Yerlerdeydi. Bakın lav buldum ben.
Tamam geldim.
Burada lav buldum.
Aşağı insek burada bir yol olabilir. Oha!
Altın elma yiyin.
Gelin tamam sıkıntı yok. Aşağı gelin. Burada bir yer var. Ha yokmuş gel.
Ya, ya boş boşa şimdi lavlarda yanacaksınız.
Bak.
Elmanızı yiyin, ne olur ne olmaz.
Gel yedik gel gel.
Hadi beni takip edin şimdi.
Gel, burada iki tane yol var ama.
Ee, neredesin sen? Tamam gelin gelin buradan.
Buradan gelin.
Nisa'yı takip ediyoruz gelin aynen.
Burada yol var mı? Nisa orada yol yok, gel.
Yok yok burada da yok gelin.
Aynı yola gidiyoruz Nisa abla.
Aynen bu tarafa gelin bu tarafa gelin. Bak bu dümdüz gideceğiz buradan gelin. Aa bak bu aşağısı lav.
Buradan geç. Oo hadi.
Atlamayın.
Olamaz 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 olamaz.
Uf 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 glass glass. Hemen ok atmamız gerekiyor.
Aa! Of olamaz.
Glass ya.
Elma.
Of. Ben
Ok atın ok atın ok atın.
İşte orada arkadaşlar glass görüyorsunuz, öyle değil mi?
Bana ok geldi.
İşte orada.
Glass var.
Resmen bildiğiniz ağzından top atıyor bildiğiniz, yani ateş topu.
Oh! Zehirlendi zehirlendi.
Aha.
İşte arkadaşlar burada.
Çabuk atın.
Sinir resmen gelip bizden çıkıyor arkadaşlar. Ha öldü tamam.
Evet evet. Oh be. İyi tamam.
Hadi lava atlayın.
Lava mı atlayalım? Aa atlanmaz atlanmaz atlamayın. Bak aşağıda yer var. Buradan o zaman ne yapacağız?
Evet.
Şöyle yapacağız. Gelin gelin aklıma fikir geldi.
Benim yanıma gelin benim.
Takip edin. Bu tarafa gelin gelin gelin. Bak buradan bir şekilde aşağı atlamamız gerekiyor.
Lava atlanmaz mı?
Bak beni bir takip edin. Bak benim bildiğim bir yol var.
Atla atla aşağı atla aşağı atla.
Şuradan gelin.
Ya aşağı atlan çok zor olur aşağı atlan İsa.
Aha bakın buradan atlayabilirsiniz gelin.
Geliyorum bekle.
Burası tam lava dek geliyor.
Tamam atlasın o zaman sonra ben atlayayım.
Bakın.
Tamam ben de atladım.
Ben olunca Minecraft'ta.
Heyecan.
Ya burası şu yapsan.
Hangi aşağı?
Bismillah.
Şuraya aşağıya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Atla Esma, bir şey olmaz, atla ya.
Bismillah. Öleceğim sandım.
Orada mı kaldınız?
Öleceğim sandım.
Yok ya biz buradayız. Gelin gelin aşağı atlayın gelin buraya.
Nereye gideceğiz şimdi? Ee, şu ileriye bir çıkalım. Bura aşağıya bir yol yapsan ya.
Aynen.
Ben hemen gideyim yol yapayım.
Aa bak bizim düştüğümüz yer var ya bu Nisan aman Esma'nın öldüğü yer ora.
Nereye yapacağım yolu? Yolu nereye yap?
Esma'nın öldüğü yere gelin.
Dönüp dolaşıp yine aynı yere mi geldik yani?
Evet.
Ya inanamıyorum ya.
Ama farklı yerde olabilir. Bir dakika ben öylesine uydurdum gibi.
Ben buraya yol yapıyorum.
Tamam yap o zaman ben de yardım edeyim sana. Ben yol yapayım buraya. Ben yaptım gelin çıkabilirsiniz. Dur bozdum da.
Burada da var, gelin.
Ya Buğra bozdu.
Buraya gelin. Buraya gelin, oraya niye gidiyorsunuz?
Aa, çekil de yol yapayım bir.
Ya bir vurup durmayın.
Ya oraya niye gidiyorsunuz? Buraya gelsenize.
Dur geliyorum ya.
Arda. Buraya buraya bakın, yol var.
Blok ben buraya yol yaptım.
Sen neredesin Bura? Ha.
Aa, bakın buradayım, gelin.
Sanırsam.
Arda.
Yaptın mı yolu?
Bura yol yapı durun.
He, aha burada yol var, gelin.
E niye oraya çıktın ki şimdi sen?
E orada ne yapacağız? Orada dımdızlak yol var.
Bak et, etrafa bloklar koydum.
Tekli, tekli ada var orada.
Tamamdır teşekkürler.
Çıkın durun, ben gidelim.
Şuradaki ıı,
Aa burada şeyleri toplayalım gelin be.
Ne? Aa bunlar çok önemli. Toplayın.
Neden ki? Niye çok önemli?
tabii önemli Esma. Baksana hep altın dağıtıyor.
Altında atmıyor.
Şuna bak. Topla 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 topla.
Oh, ben siz dağıtıyorum. Ben siz ben dağıtıyorum. Siz atıyorsunuz, ben size atıyorum.
Ya benimkiler hep be, benim kutumda yer olmadığı için hep siz alıyorsunuz. Abo.
Olmuyor. Kırılmıyor. Oo, yağmur yağıyor gibi.
Bende abi bir altmış dörtlük ve yedi tane var bende. Yedili birisine verebilirim birisine.
Bana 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 bana.
Ben ben bana bana.
Ama bende hiç yok.
Tamam o zaman ismini Nisa veriyorum. Dur Nisa.
Bana da verin ama.
Al Nisa.
Ben bana da verin.
Al Nisa.
Ya.
Esma aldı, Esma aldı.
Tamam ben biraz alırım. Zaten bende şu anda yer yok.
O zaman gelin hadi şu tarafa doğru gidelim.
Nisa'da gelsene. Ne yapıyorsun?
Bu oyunu.
Ben Arda'yı takip ediyorum şu anda.
He? Buğra ne yapıyorsun sen?
Oyunu.
Hii.
Altı elma yemem gerekiyor.
Of of Arda al, alttan nasıl parlıyor?
Nasıl? Bakayım.
Baya baya parlıyor yani.
Alttan parlıyor mu? Gir bakayım.
Aha.
Oo.
Hadi Buğra gelsene.
İyiymiş.
Yalnız benim ateş topumda ateş topum bir dakika kalmış benim.
O zaman iç bir tane. Ben ateş topum benim daha var bayağı.
altmış iki tane kaldı ama zaten.
Ne? Altı elma mı?
Neyse evet.
Ye o.
Benim de elli kaldı.
Şu taraftan gitsek mi? Nerede? Şu taraf. Gel, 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 burada çıkalım.
Bir aynen bir yerden çıkmamız lazım artık. Şu ileriden çıkalım bari Arda.
Yo yo burada.
Oradan değil oradan. Bak en ileriden çıkalım ki yukarı doğru çıkalım.
Tamam bak burada çıkarız bak şöyle. Gel tamam mı? Bak öğrendiniz mi? Evet burada buraya bir yere ulaşıyoruz bak burada.
Arda şunları alıyorum, alıyorum. Ya da neyse vazgeçtim.
Onlar ne için? Onlar ya. Aa bak yavaşlıyoruz buna gelince. Bataklık gibi bir şey mi anlamadım ki bu ne?
Yosun yosun.
Yosun mu?
Evet. Yapışan yosundan.
Çekil. Dibimdeki kimse çekilsin.
Evet.
Ya bir dakika ya, hepiniz niye aynı şeye girdiniz?
Yol yap. Ben yol yapacağım dedim ya.
Ya beni kim aşağıya itti?
Bura. Kim olacak?
Sen çekil, yol yapıyorum ben buraya. Ben yol yapıyorum gelirim.
Ben buradan kazmam gerekiyor bana kazma. Bana niye vuruyorsunuz?
Yanlışlıkla Nisa ablam burada herhalde.
Ben yanlışlıkla vurdum.
Çekil bakayım ben şuradan yol açıyorum.
Oo, ben bunlardan toplayacağım.
Aç.
Ay.
Aa bura aşağı düştü.
Oh. İyi olur yani.
O zaman nereden gidiyoruz? Şuradan gideceğiz. Gelin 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 gelin.
Beni bekleyin.
Çıkın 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 çıkın. Beklemiyoruz.
Çıkın. Nisa çık.
Bir dakika benim kazmam gitti.
Bura burada bir şey topluyordu Bura.
Nisa abla çıksana.
<gasps> Dur lan kazmam gitti ya. Bir dakika.
Ya bir çık.
Aa Bura şunlardan topluyormuş.
Çekil önümden Esma.
Bura
Kazmam, kazma aldım daha yeni.
Bura şunlardan topluyormuş bak hele.
Ama ben de almak istiyorum onlardan.
Oh fıstık gibi valla.
Çıkın artık Nisa abla.
Çıkacağım da bu Ardagil nereden çıkıyor ya?
Ben buraya yol yaptım kendime. Buradan çıkıyorum. Neyse ben bayağı var, ben toplamama gerek yok ya. Bir altmış dokuz geleyim.
Arda topla da bana versen.
Al yirmi tane atayım ben sana al.
Daha çok topla.
Abi ben sana attım kazmadım ben sana. Ha atmamışım. Al.
Şu önümdeki kim ya?
Ben dur atıyorum ben sana, gelme yanıma, atıyorum aşağı.
Ha.
Sen in ha orada dur tamam. Bekle. Attım.
Tamam aldım çok şükür.
Ya ben sıkıştım buraya.
Ben de sıkıştım.
Ben şu lavdan yukarı çıksam. Aa buraya bak ne yapmış. Ben bur aman. Ben buradan lav yukarı çıkıyorum artık. Buranın bir tadı kalmadı yani. Bir şey kalmadı burada.
İşte burada da var onlardan.
Buraya şey silip süpürüyor ya.
Aa aşağıda durun.
Oha buraya geldim yanına, seni yalnız bırakmam.
Hadi git.
Ne gidiyorum Allah Allah, senin mi?
Bunlar benim ama.
Senin mi? Oha.
Oha! Ben neler buldum burada.
Ay.
Düştüm. Ay ne oluyor ya?
Oğlum bence yapmayın bak aşağı düşün.
Ya neredeyse ölüyordum ya. Elma yemeseydim. Da siz neredesiniz ya? İnin atlayın bir aşağı. Ya mal gibi ışık kırıp. Zaten kırdığınız ışıkların hepsi bana geliyor.
Evet ben yukarıda. Bak bu karşı kıyıya geliyoruz, gelin. Ben buraya yapacağım şimdi dakika.
Nereden çıkacağım ben Arda şimdi oraya?
Aa!
Ya gelin, nereye gidiyorsunuz? Gelin gelin.
Dur ben bir şuradan tırmanmayı deneyeyim hele. Bir dakika.
Arda nereye gidiyorsun?
Ya bir susar mısınız?
Ya gelsenize.
Ben sizden yukarı.
Şu yapışan şeye çıktım zaten.
Ben yol yaptım buraya. Gelin gelin ha. Gelin gelin.
Beni bir bekleyin ya.
Siz neredesiniz?
Gelin karşı kıyıya gelin. Ya nereye gittiniz? Bak arkan dönün. Biriniz arkasına dönün. Bak buradayız. Bu tarafa bakın karşı kıyıya.
Ben geldim mi?
Tam Esma Nisa bana bak Nisa.
Nisa abla arkandayız.
Nisa bak buradayız gel. Gel bu tarafa.
Niye beni o zaman buraya kadar getirdiniz ya?
Karşı kıyıdayız dedim işte. Yani
Bir dakika da siz oraya nasıl geçtiniz? Ha tamam tamam ben ben
nasıl?
Oraya yol yaptı Arda.
zaten bu tarafa geçmiştim.
Ben yol yaptım buraya. on dokuz tane şundan isteyen.
Ya niye hepinizin elinde o sarı sarı şeylerden var?
Ben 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 ben.
on dokuz tane isteyen bundan.
Ben ya Arda bana ver, benimki çok az.
Tamam Nisa, Nisa hiç yok. Nisa vereceğim.
Allah bir tane bir tane bana ver Arda.
Ya be.
Defol lan.
Ya iyi de ben çok az zaten benimki.
Arda yol yap çabuk.
Git orada gelin gelin şurada var bak şu tarafta.
Ya Arda bana da ver, benim de yok.
Bu tarafta bakın.
Arda nerede Arda nerede?
Ya gelsenize takip edin beni şu tarafta bak ileride var bak hemen. Oh my god. Ben şunu öldüreceğim şunu.
Hani?
Dur bir dakika Buğra bir yapıyorum dur.
Abi acayip saatte kayboldu.
Ya bana da ver Arda. Arda bana da ver.
Düştüm aşağı.
Arda bana da ver.
Oha yanıyor.
Oha glass glass var.
Ya buraya yaptığım işe başlayayım ya. Oho Glax var.
Hadi sen de beni attın Arda, sen de beni attın aşağı.
Bir Glax var.
Evet ben de gördüm sanki.
Ben seni buldum.
Steve kim?
Ben hangi?
Hadi gelin artık ya.
Steve adamı mı?
Şu tarafta bakar Nisa gel burada bak. Nisa ha çık oradan. Çıktın mı? Bak gel. Beni takip edin şimdi gelin burada.
Bir dakika ya şimdi ben hmm,
Bunun üstüne çıkabilmemiz için yol yapmamız gerekiyor. Ve siz buradan taş toplayın ben gelin çıkıyorum yukarıya. on tane blok isteyen.
nereye çıkacağız?
on tane blok atıyorum ben size. Kim istiyor on tane blok?
Ben ben ben.
Ben ben ben. Arda bana.
Arda sen Arda sen bana şey versene. Şu sarı sarı şeylerden verecektin ya.
Kanka gel. Arkan dön.
Arda bana da ver.
Dur bekle. Al Nisa attım buraya.
Arda bana taş ver.
Al ya. Bu taşlarla yukarı çıkabilirsiniz. Ben bir altmış dört bin var nasıl oradan çıkıyorum ya.
Yukarı nereye çıkacağız?
Siz gelin bak buradan çıkın.
Tamam.
Yukarı şeye çıkıyoruz. Burada ne yapacağız bu arada biz?
Bakayım.
Tamam ben de şuradan bakayım.
Kapandı bu yol.
Bura bura benim.
Tamam o burada maden var. Tamam bekliyorum ben sizi. Burada maden var. Bloklarınızı atmayın lava ya. Bak lazım oluyor. Blok
Ya ne vuruyorsun Buğra?
Ben vurmadım.
Yalan atma. Sen yalan atma.
Ya birbirinize vurmayı bir keser misiniz artık ya?
Ha.
Nisa aman Esma dur şuradan kırıyorum.
Ama bekleyin ya. Bura yüzünden düştüm ben.
He sen ben.
Tamam gel. Ani buraya tamam madendesin bekle sen.
Bekleyin.
Esma Nisa sen de çık. Gel Buğra abi arkamda. Tamam Nisa neredesin?
Aha çıktım bak buradayım.
Hani göremiyorum seni. Ha tamam aşağı atla bir, bir tık aşağı atla.
Birisinin kazması kırıldı.
Bizim yanımıza. Tamam orada dur.
Benim kırıldı.
Esma Esma'ya da şuradan yardım edelim de gelsin bu tarafa.
Kazmam kırıldı ya.
Dur ben sana yol açıyorum dur.
Arkadaşlar şimdi büyük bir lav buldum ben ve düştüm.
Ay.
Ya ben buraya düştüm ya.
Elinle kırmaya çalış, elinle de kırılıyor.
Arda ben buraya düştüm, beni kurtarın.
Blok tamam. Gel şimdi blok al aç. Nereye düştün? Tam bize geliyor zaten bekle.
Esma ben sana altın kazma vereyim.
Ver.
Bak bu üstte kırıyorum gel hadi buraya.
Bekle neredesin Buğra?
Sen bir çık, sen çık Esma.
O adam geliyor diyor.
Yukarıya çık.
Ya bana ver Buğra, bana ver altın kazma. Benim altın kazmam kalmadı.
Ya. Benim de yok.
Ben elimle kırıyorum ama. Ben elimle kırıyorum ama.
Esma çık yukarıya hadi bak gideceğiz. Yukarıya çık. Çık çık çık.
O, o zaman hiç kimseye vermiyorum.
Tamam gelin hadi. Gelin.
Tamam Esma'ya ver.
Al Esma şu.
Esma sen Nisa burada mısın?
Evet evet buradayım, hadi gelin.
Atladım.
Al Esma şu kazmayı.
Tamam şimdi buradan aa, biz dön, dört taş
Nerede? Al Esma.
Nerede?
Ateşim on altı saniye kalmış ya, bayağı az.
Esma.
Ve
ya dört taş banyoya geldik. Ama buradan yeniden bloka çıkabiliriz.
korumalığım da öyle. on dört saniye kalmış.
Arda. Bak ben takip et diyor. Onu sonra nereye getiriyorum diyor.
Tamam Esma atlama dur. Ya sizin yüzü aşağı atladım durun bir.
Yol yaptım gel.
Allah'ım kazma elimden gidip duruyor ha.
<laughs>
Tamam.
Şuradan maden gelin gel. Şuradan maden gibi bir yer açalım.
Yok yok gelin gelin şurada bak yukarı çıkmak yer var ha. Buradan yukarı çıkacağız. Gelin bloklarla.
Ha, onu sonra alır.
Ya of.
Hmm.
Ya biz niye o zaman aşağı indik?
Buradan ha.
Daha yeni zaten yukarıdaydık.
Yok yok yukarıda.
Yapmayın.
Tamam.
Esma bu sefer öldüm deme yine. Esma yine düştü ama.
Yok yok ölmedim.
Ara siz nereye çıkıyorsunuz Allah rızası için ya? Biriniz bir söyleyin bana.
Bak bak buraya ha. Tamam gel Steve sen de geldin bu tarafa. Tamam baş buradayız bak.
Bekleyin ama.
Çok yukarı çıkıyorsun Esma aman Nisa. Bura nereye gitti?
Bura bayağı uçtu yalnız.
Gel gel nereye gidiyorsun? Burada. Tamam Esma hepiniz geldiniz. Gelin gelin gelin. Şunu da işleteyim.
Ay pardon.
Ya bana kim vuruyor ya? Ben zaten canım az.
Ben yanlışlıkla vurdum da.
Tamam gelin hepiniz. Ya Esma gel bu tarafa Esma.
Geliyor.
Gelin gelin Esma.
Geliyor.
Neredesin lan, nasıl geliyor?
Esma.
Ay geldim.
Esma gel ha. Takip edin beni. Bak buradan şimdi şu yukarıya çıkacağız. Tamam mı?
Of bayağı ya.
Yani o zaman portaldan geçmeyecektim. Kendim istemedim mi portaldan geçip video çekek diye. Tam buradan ya bir gidin peşimden ya. Ben buradan çıkıyorum bloklarla. Çıkıyorum, siz de gelin. Blok kasa bloklar mı yok hiç?
Ya ben çıkamıyorum.
Burada blok kasabiliriz bak blok.
Bir şey söyleyeyim. Bizim kazmalarımız biterse ne olacak o zaman?
Ben biz yardım ederiz sana burayla biz size. Ben elmas almadınız mı siz?
Ben, ben daha oho ben elmas aldım.
Siz elmas almadınız mı? He?
Aldık.
Yapıla.
E niye onu kullanmıyor?
Arda yardım. Arda. Arda git.
Neredesin sen?
Tam tam şey. Fiziklere bak.
Altın hemen bitiyor biliyor musunuz ya, altın kazma.
O yüzden işte demir alsaydın. Demir daha güçlü altında.
Şey hemen bitiyor mu? O da hemen bitiyor.
Tamam ben blok bayağı kastım da aslında azıcık daha kasayım. Lazım olur.
Yalnız ben sizi kaybettim.
Glass, glass var. Sesini duydum.
Her sesini duyduğunuz klaks mı oluyor? Pardon da.
Evet.
Ama benim kazmam var.
<gasps> Lan kork. Bir anda önüme çıkan şu kim ya Arda?
Valla internet bilmiyorum.
Ben şey
Evet evet internet çekmiyor biraz.
Allah.
E, internet çekmiyor. Modem biraz sıkıntı gibi. Tamam biraz düzeldi.
Oha ya.
İşte bir yer kazdım. Lan yarım saattir kazıyorum. Bitmedi daha gümüş.
Tamam lan yeter gelin artık yeter gelin gelin. O alanda buluşalım gel. Evet.
Arda neredesin sen?
Alana gelin işte bu büyük alana. Hı.
Var işte glass var.
Buradan şimdi ne yapacağız? Yukarı çıkacağız. Gelin. Burada hapis.
Glass, glass.
Oha.
Glass.
Nerede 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 ok atacağım onu. Aha burada. Ne yapıyorsun? Aha patlattım bombasını. Ne yapıyor?
Aa!
Okunu
Attı. Attı.
çıkart o kafanı çıkart çıkart. Çıkart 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 çıkart. Bomba geliyor.
Au!
Aa bombasını attı.
Geri gönderdik.
Kendisine atıyor bombasını. Gel bu tarafa erkek sen gaz atıyorsunuz ya. Biriniz aşağı atıyorsunuz beni. Zehirlendim ben, dur dur.
Olamaz ya. Hala bomba atıyor.
Ya biri bana ok attı ya. Kim attı ok bana?
Arda ölecekler mi?
Aa bu.
Bomba attı bir şekilde.
Elma yerde, elma ye.
Yedim yedim elma yedim, tamam sıkıntı yok.
Elma yiyin, elma yiyin.
İşte adamlar ben burada atacağım.
Elma yiyin.
Klax nereye kaçtı ya?
Bak şuradan. Vur arkamda atıp durma bana git.
Nerede Glock?
İşte şurada bir yerde olması lazım.
Ben sana attım o zehir oku.
Bana atmış da ama o Glock.
Tamam Glass gitti Glass.
Ok attığım yönde o tarafta işte. Bak o, o atıyorum bak.
Bura.
Ha o tarafta bak. Gördüm.
Evet ben de gördüm ayaklarını.
Bak ha burada gördüm. Bak orada. Yiyor ama.
Nerede lan o ya?
Şimdi ay aşağı atladım da ama siz daha yukarıdasınız. Dur şimdi ben şuradan bir çıkayım artık.
Tam ok attım ona.
Arkadaşlar şu anda ben Ardagil'in yanına bir gideyim de.
Bakayım.
Sen burada değil misin Enis abi?
Aşağı düşmüştüm.
Ay nerede Glass?
Hı. <laughs> Bizden korktu kaçtı bebelemeci.
Bebelemece. <laughs>
Ne?
O ne ya?
Peki ya bebeciğim.
Yalnız gerçekten baya güzel bir oldu.
Evet çok güzel.
Şimdi beni takip edin de şu yukarıya bir çıkalım ya. Merak ettim orada ne olduğunu. Bakın burada zaten merdivenler falan var.
Şu yukarı çıkak haydi. Aa, zehir okunu görüyor musunuz? O yukarı çıkar.
Hadi hadi çıkalım. Benim bloklarım var.
Aynen buraya çıkalım gelin.
Ya nereye çıkıyoruz yine?
Buraya.
Buraya.
Ya daha yeni zaten orada değil miydik biz?
Yo.
Ya inanamıyorum yani.
Bak.
Aynı yerlere gidip duruyoruz.
Glass nerede?
Bomba attı bana az önce. Valla. Oha.
Glak, Glak, vallahi Glak.
Nerede?
Aa bakın yukarıda.
Oha.
Aa, aa.
Yukarıda, yukarıda, arkamızda.
Ya bir dakika ya, bir saat. Oha oha bana bomba atıyordu.
Gördüm.
Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun lan burada?
Göreceğiz Glax'ı.
Aha geri gönderdim okunu ona.
Ben ok almamışım.
Oha geri aşağı düştüm. Oha durduğum yere bak.
Olamaz olamaz, dur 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 öleceğim.
Durduğum yere baksana. Durduğum yere bak. Bombaya durduğum yere bak. Yok artık.
Şimdi ya bu her yeri yaktı ya.
Valla.
Abi bu ne böyle?
Artık ateşlerin içinden geçebiliyoruz çünkü elma yedik bir ve ben şunu da bir ee, şöyle bir öldürelim bunu da.
Ne?
Nereye gitti o adi?
Ah. Uzaklarda bir yerde.
Aha. İşim bitti mi lan? Aa, Glass'ım bitti.
Aa, atıyor.
Glass nerede?
Glass.
Aha dibimizde.
Ya.
Ya öldürün.
Dibimizde, dibimizde, arkamızda.
Öldürün.
Burada, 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 burada. Ne lan? Burada, burada öldürüverin hemen. Öldürdüm tamam, oh be öldürdüm. Öldürdüm, sıkıntı yok. Altın elma yiyeceğim.
Oha bir daha var.
Bir daha var.
Evet.
Arkamızdakini öldürdüm ben.
Ay bir daha var.
Sıkıntı yok.
Bak bak.
Aynen.
Ben
Glass var bu tarafta.
Aynen bu tarafta.
şu parayı bir alayım.
Aha gördüm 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 gördüm.
Aa! Ya biri beni zehirledi.
Olamaz yalnız ben patladım bayağı bir.
Basın bana baba. Oy.
Aha gördüm, o orada.
Oy.
Ya şu zombiyi başımdan bir alın ya, minnacık hareket ediyor sürekli.
Burada burada burada.
Gerçi siz gelene kadar öl.
Glass atıyor.
Oha minnacık şeyden ne çıktı?
Ne çıktı? Bakayım.
Oha.
Bakayım ne çıktı?
Bakayım ne?
Ya kim aldı onları?
Abi yanlışlıkla ben
Bura. Bir dakika Bura bekle, sen de dura dursun, ver, vereceğim bana dur.
Yardım edin.
atma attım.
İki tane var, iki tane var karşımızda.
Aa!
Oha, bomba attı.
Oh!
Bura para da vardı.
Ne parası?
Para da vardı orada.
E bende iki tane var. Hepsini veremem. Ben de bir tanesi bende.
Ya para önemli değil, bir şey yapmıyor ki onlarla.
Ya zaten onunla bir şey yapılmıyor ki parayla.
Aynen, gelin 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 bu tarafta.
Altında.
Siz gelinsenize ne bakıyorsunuz orada?
Bunlar üstte olabilir. Durun bakayım. Bunlar. Aha burada burada burada.
Orada! Aha orada.
Bir ka
O, oku yok.
Orada.
Oku benim almam.
Aa!
kaçıyor kaçıyor.
Oha oka bakın ne oluyor oka? Oka bakın ne oluyor?
Buna hiç ok işlemiyor.
Ulan bu. Valla.
Dikkat edin, buna hiç ok işlemiyor. Sen şunu al, tamam öldü.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Altı elma yemem gerekiyor.
Niye? Altın elma.
Son bir kişi daha var şu taraflarda bak. Ok atıyorum oraya bak bir dakika. Şu taraflarda.
Oo evet.
Olamaz, Glax var bir tane daha.
Nerede tam olarak?
Aşağı.
Mı? Bir dakika.
Yalnız o galiba gidiyor, siz şey yapmayın.
Aha yo yo gördüm gördüm. Bak.
Bomba attı.
Çeki.
Bomba, bomba atıyor geliyor.
Oo.
Bomba. Geliyor geliyor.
At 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 at. At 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 at. Burada burada.
Bomba atıyor.
Tamam öldüm.
Adam yerinden uçuruyor bu.
Aynen ne? Benim var ya tam uçurumun dibindeki taşı uçurdu.
Bu ne biçim bir kulak? Ha, son anda yok, aşağı düşecekti.
Uf, oh be. Pardon, temizledik bu.
Bir daha yok değil mi başka?
Yok yok, bitti, hepsi temizlendi.
Hepsini aldık tamam. Ay. Ve
Hemen
Aa.
evet, blok kasabilirsiniz burada.
Bana sürekli güç geliyor.
Aa, bu ne? Nether Quartz.
Git bakayım aşağı.
Nether Quartz'ı buldum.
Ben de
Attım onu aşağı. Abi alacağım onu Nether Quartz. Üç tane Nether, Nether Quartz'ım var benim.
Arda.
Nasıl çıkacağız buradan? Şöyle çıkacağız.
Ben şurayı açtım bile.
Tam böyle çıktık.
Yer açtım ben. Yol açtım.
Biri X P basıyor. Biri X P basıyor. Kim basıyor X P?
Kim bir şey aldı?
Ben de almadım.
Ben basmıyorum bir şey.
Ben almadım. Peki bana da geliyor.
Ha o kırdığın şunlardan.
Bir de Wi-Fi çekmiyor ya.
Benim şarjım elli beş ya.
O zaman
Evet, ne yapıyoruz artık?
G.
Videomuzun son artık.
Bence de gelelim artık, zaten bayağı oldu.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bye.